İsterseniz hocam bir tanımıyla başlayalım.
Evet.
Migren nedir diyelim. Nasıl tanımlarsınız?
Aslında migren bizim baş ağrıları içerisinde, bütün baş ağrıları içerisinde primer baş ağrısı dediğimiz, yani bir başka nedene bağlı olmayan, beyinde bir yapısal, bir tümöre, başka bir hastalığa bağlı olmayan primer, beynin kendi ürettiği baş ağrılarının en sık görüleni. Genelde 20 ila 50 yaş arasında genç, üretken popülasyonda görüyoruz. Özellikle iş hayatının içerisinde olan, günlük yaşamın içerisinde olan kişilerde çok fazla görüyoruz. Tek taraflı ya da iki taraflı da olabilir. Zonklayıcı, beraberinde bulantı hissi ya da kusma hissiyle, bazen kusmayla birlikte olabilen, ışıktan sesten rahatsız olmanın eşlik ettiği, orta ya da çok ağır şiddette ortaya çıkabilen ve 4 saatten uzun süren ağrıları migren olarak tanımlıyoruz.
Evet.
Türkiye'de 6-7 kişiden birisi, 6-7 erişkinden birisi migrenden muzdarip demek. Bu çok ciddi bir rakam. 6-7 yetişkinden birisi migrenli. Yani yola çıksak şimdi sizinle her 6-7 kişiden birisinde evet, az önce gördük.
Sırf bizim kanalda bildiğim 3 kişi var.
Az önce 3 <laughs> isim vermeyelim.
<laughs> Evet, yani bildiğim 3 kişi var. İsim vermiyorum.
<laughs> 6-7 kişiden biri. Peki bu düşündüğünüz zaman çok ciddi bir rakam.
Tabii.
İster Türkiye nüfusunu düşünün, ister İzmir nüfusunu, işte 3 milyon İzmir'de erişkin nüfus olduğunu düşünün.
Evet.
Yaklaşık 500-600 bin arası insanın bu işten muzdarip olduğunu görürsünüz.
Evet, evet, evet.
Tabii migrende doğru tanı, doğru tedavi ya da migren hastasının bir tedavi merkezine başvurup doktorundan uygun tedavi alması halinde ciddi anlamda bu günlük iş gücü kayıpları, hastanın yaşam kalitesi, konforu yükseliyor. Ama yanlış tedavi, yanlış tanı ya da işte aşırı derecede kendisinin inisiyatifiyle hastamızın ağrı kesici kullanması, bunu böyle ayın her günü bir iki ağrı kesici alarak az önceki arkadaşımızın anlattığı gibi kendi başına bunun içerisinden çıkmaya çalışması sonucunda migren gerçekten içinden çıkılmaz bir kısır döngü haline geliyor ve ayda baş ağrısı sıklığı, şiddeti, sayısı artıyor.
Evet, evet, evet.
Bunun tabii her defasında beyinde yarattığı komplikasyonlar ortaya çıkabiliyor.
Tabii ki.
Yaşam kalitesi düşüyor, iş gücü kaybı artıyor, insanın duygusal olarak motivasyonu bozuluyor ve migren maalesef kronikleşir hale geliyor.
Tabii ki, tabii ki. Bu çok kötü.
Bu da hiç de az değil. Aslında baktığınız zaman migrenlilerin, yani o işte 500-600 bin kişi dedik ya da %17-16 rakamı verdik ya, o 100 migrenlinin, 100 tanı almış migrenlinin de %10'u kronik migrenli.
Evet. Evet, evet.
%10. Dolayısıyla bu da Türkiye'de %1.7 oranında kronik migrenli insanımız var anlamına geliyor.
Ne yazık ki evet. O da bir hastalık olarak değerlendirilebilir değil mi hocam?
Erişkin tabii ciddi bir hastalık olarak değerlendirilebilir.
Kronik, evet.
Yani kronik migrenin kronikleşmesi hakikaten ciddi bir sorun.
Çok kötü.
Az sonra zaten konuşmanın ikinci bölümünde sanıyorum oraya da yer ayırırız.
Evet. Evet.
Yani migren Böyle bir hastalık. Sadece tıbbi değil, sosyal boyutu olan, psikolojik boyutu olan, sosyolojik boyutu olan bir hastalık.
Evet. Hastalık. Peki hocam.
Bir halk sağlığı sorunu da diyebiliriz aslında.
Evet, aslında doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Dediğiniz gibi çok sık gördüğümüz bir durum ve çevremizde gördüğümüz arkadaşlarımızın da ne kadar acı çektiğini hakikaten görüyoruz.
Yani sadece
Bunu birebir gözlemleyebiliyoruz. Peki hocam, migrenin tanısıyla ilgili neler söylersiniz?
evet, migrenin tanısı genel olarak bizim için klinik tanıdır. Hastamız bize baş ağrısıyla başvurur.
Evet.
Az önce de bahsettiğim gibi zonklayıcı bir baş ağrısı genelde tanımlarlar.
Evet.
Büyük oranda. Yine büyük oranda yarım, sağ ya da sol yarım baş ağrısı tanımlarlar.
Evet.
Yine bunun hareketle, ışıkla, kokuyla, sesle arttığını ifade ederler. Zonklayıcı bir baş ağrısıyla beraber bulantı hissi, kusma hissi, yani böyle eşlikçileri vardır.
Hikayesi önemli değil mi hocam?
Evet, yine orada ışıktan, sesten rahatsız olma hissi ve 4 saatten de uzun süren bir baş ağrısıdır bu.
Hikayeyi değerlendirmek lazım.
Yani ağrı kesici alındığında biraz hafifler, belki süre biraz kısalır ama herhangi bir şey yapmadığında en az 4 saat süren çok ciddi günlük iş gücü kaybı yaratan ve baş ağrısı olmadığı dönemlerde de bu hastalarda böyle bir ışığa karşı rahatsızlık olur.
Evet. Evet.
Işıktan rahatsız olma durumu ortaya çıkar. Bu girmek isterler, başını bağlayıp sıkanlar olabilir, işte gözünü kapatan o bantlardan alanlar oluyor, sessiz bir yere gitmek isteyen o anda işini terk etmek istiyor, mevcut bir işini yapıyor ama nasıl yapıyor?
Karanlık odaya girmek isterler. Evet. Evet, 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 evet.
Yani hakikaten zor bir durum. Çok dramatik şekilde karşımıza gelebiliyorlar. Tabii böyle bir hasta geldiği zaman ilk yaptığımız şey, evet bu bir migrenöz baş ağrısı, migrene benzer bir baş ağrısı bile olsa nörolojik muayenesi. Eğer hastanın nörolojik muayenesi normal ise zaten görüntüleme de normal çıkacaktır. Çünkü bunu taklit eden başka beyin hastalıkları da olabilir. Örneğin beyin tümörleri bunlardan bir tanesi. Anevrizma dediğimiz ya da arteriovenöz malformasyon dediğimiz damarlarla ilgili patolojiler ya da enfeksiyonlar nadir de olsa.